Merhaba. Bu aralar danışanlarımda çok sık rastladığım gece yeme sendromundan bahsetmek istiyorum. Gece yeme sendromu bir uyku bozukluğu türüdür ve çoğunlukla gece saatlerinde aşırı yeme ve atıştırma ihtiyacıyla da karakterizedir. Belirtileri, kişiler gece boyunca sık sık uyanıp yemek yeme ihtiyacı hissederler ve çoğunlukla tatlı, yüksek kalorili ve yağlı yiyeceklere yönelirler. Bu kişiler uykuya dalmadan önce veya uyanıp yemek ihtiyacı hissettiklerinde kendilerini kontrol edemeyebilirler. Nedenlerine gelecek olursak gece yeme sendromunun nedeni henüz tam olarak bilinmemektedir. Ancak stres, duygusal sıkıntılar, depresyon ve uyku düzenindeki değişiklikler gibi psikolojik faktörler etkili olabilir. Peki neler yapılmalı? Öncelikle düzenli uyku saatleri oluşturulmalıdır. Kişiler sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinmelidir. Stres yönetimi sağlanmalıdır. Gece yemeklerinde düşük kalorili, sağlıklı ve doyurucu yiyecekler seçmeye özen göstermek aşırı kalori alımını da önlemeye yardımcı olabilir. Sonuç olarak gece yeme sendromu, uyku bozukluğu ve beslenme düzenindeki dengesizliklerden kaynaklanan bir durumdur. Açıklama kısmına gece yeme sendromuna yönelik öneriler bırakıyorum. Sevgiyle kalın.